Sevgili seyirciler, şu günlerde bir gemi yüzünden Avrupa'da pek de parlak olmayan itibarımız yerle bir olmuş gözüküyor. İtalya açıklarında Türkiye bandıralı gemilerden inen insanlar uluslararası ilişkilerde yeni bir krize yol açtılar. Bir de bu insanlara PKK propagandası eklenince bir yandan Türkiye bir yandan da Avrupa bu durum karşısında ne yapacağını şaşırmış vaziyette. İsterseniz önce bu yolculuğun başına bir dönelim. Hatırlayacaksınız, Cüneyt Özdemir bundan önceki programlarda insan tacirleriyle ilgili Türkiye'de ve Avrupa'da araştırmalar yapmış ve bu konuyu çeşitli boyutlarıyla ortaya koymuştu. İtalya kapısında bekleyen bu insanların nereden ve nasıl geldiğine gelin bir kez daha beraberce bakalım.
150 bin Türk lirası. 800'ün üzerindeki insanı hurda bir gemiye doldurup İtalya kıyılarında bırakmanın, PKK'nın bu olayı istediği gibi kullanmasına meydan vermenin, Türkiye'nin Avrupa'da zaten yerle bir olan prestijini biraz daha indirmenin cezası yalnızca 150 bin Türk lirası. Şayet şu anda gözaltında olan bu yolculuğun düzenleyicilerinin PKK ile bağlantıları ispat edilirse cezaları 5 ila 7 yıl arasında hapis olacak. Edilemezse 150 bin Türk lirası ödeyip serbest kalacaklar. Yani Türk polisi insan tacirlerini bir kez daha yakalayacak, Türk adaleti bu insanları yine serbest bırakacak ve sonunda olan yine Türkiye'ye olacak. Emniyet görevlilerine bakarsanız bugün İtalya'da ortaya çıkan gemidekilerin PKK ile ilgisi yok. Ancak PKK Türkiye'yi zor duruma düşürecek bu durumu Türkiye aleyhinde kullanıyor. Ve aslında bu olay düpedüz insan tacirlerinin, yani para için insanları yurt dışına çıkaranların organizasyonu. Üstelik bu ne ilkti ne de sonuncusu. Burası Kuzey Irak. İtalya yolcularının umut yolculuğunun ilk durağı. Erbil şehrinde dolaşırken yalnızca siyasi belirsizliği değil, havada açlığın soğuk nefesini de soluyorsunuz. Bu topraklarda yaşayan insanların gelecekten tek beklentileri hayatta kalmak. Onların öfkeli sözcüklerini tercüme ettiğinizde hiçbir partinin, hiçbir ideolojinin izini bulamıyorsunuz. Aynı dili konuşamasanız da dökülen gözyaşlarından ne demek istediklerini anlıyorsunuz.
11 نەفەرم لە ژۆرێ.
11 kişiyiz. Tam 3 gündür hiçbir şey yemedik. Bir gün Talabani geliyor, bir gün Barzani. Biz ne yapalım? Yerin dibine mi girelim? Benim kocam hükümetteydi. 3 aydır maaş almıyor. Tek yiyeceğimiz şu bir torba un. Onu da dilenerek kazanıyoruz. Kim gelirse kendi çıkarını düşünüyor. Allah hepsinin belasını versin. İki çetenin arasında sıkıştık kaldık. Ölsek de kurtulsak.
هیچ هیچ ئەوەندە پێدەنیم شەوێ پێ دەستم چخوا هەر دەگری لەوەمان لێبێ.
Ağlama teyzem, ağlama. Ağlama teyzem benim. Ağlama. İşte bu şartlara daha fazla dayanamayan insanlar kendilerini insan tacirlerinin insafına bırakıyorlar. Umudun istikameti Avrupa. Yolculukta her türlü araç mübah. Kişi başına 3 ila 6 bin dolar arasında para alınıyor. Daha ilk andan itibaren organizasyonu düzenleyenler her şeyi düşünüyorlar. Uluslararası çalışan insan tacirleri umut yolcularını farklı yöntemlerle farklı ülkelerde bakın nasıl ağırlıyorlar.
Türkiye'nin sınırına geldik. İşte Türkiye'nin sınırına geldik, bir köy var ismi Derecik. Orada kaldık. Oradan bizi aldılar şeye. Bir köy var Şemdili'ye aldılar bizi oradan. İşte orada bir fetre kaldık. Yemek falan veriyordular işte. Çadır verdiler bize orada. Bir süre kaldık. Sonra bizi aldılar İstanbul'a getirdiler.
Türkiye insan tacirleri için Asya'yı Avrupa'ya bağlayan bir köprü ülke. Çeşitli ülkelerden yola çıkanlar İstanbul'da Laleli'de ve Eminönü'ndeki işte bu motellerde Türk yoldaşlarıyla buluşuyorlar. Türk vatandaşlarının çoğu Güneydoğu'yu terk etmiş ve Kürt kökenli. Bir zamanlar boşaltılan köylerin ya da büyük şehirlerin varoşlarındaki gecekonduların eski ev sahipleri. İstanbul'da toplananların kimi bir an önce yurt dışına çıkmaya çabalıyor, kimi ise Iraklı Türkmen İbrahim gibi Türkiye'de kalmanın bir yolunu arıyor. Ancak onlar istese de buna Türkiye'nin yasaları izin vermiyor. Oturma izni olmayan yabancılar çok kısa bir süre içinde sınır dışı ediliyor.
Çok insanlar sınır dışı ediyordular. Biz de düşündük, dedim ben gitsem Irak'a gidersem ben. Kuzey Irak'ta işkence var. Saddam bizi yaşatmayacak, biliyorum yani bunu. İdam cezasına çarptıracak. Düşündüm dedim ben çoluk çocuğumla kaçayım gideyim İtalya'ya.
Umuda yolculuğun ikinci durağı Akdeniz kasabaları. Kimi zaman küçük gruplar, kiminde ise büyük gruplar halinde buraya geliyorlar ve Ege Denizi'ni aşmak için bir araç aramaya başlıyorlar. İşte bu noktada insan tacirleri ya hurda bir gemiye hepsini doluşturuyor ya da gruplar halinde yerel balıkçılardan yardım istiyor. Burası Bodrum. Bodrum'dan yola çıkıyorsunuz, böyle orta karar bir balıkçı teknesiyle yarım saatte Türk karasularının bittiği noktaya ulaşıyorsunuz. 1,5 saat daha gidiyorsunuz ve karşınızda Kos'u buluyorsunuz. İşte Türkiye'den insan kaçırmak bu kadar kolay. Böyle bir tekneyle bile yalnızca 2 saatinizi alıyor. Gerçi böyle tekneler kullanılıyor ancak şimdilerde bu tür balıkçı teknelerinin yerini de son hız ve gürültüsüz giden sürat motorları almış durumda. Mustafa Susam bir dönem Yunanistan'a insan kaçırmış, daha sonra Yunanistan cezaevleriyle tanışmış Bodrumlu bir balıkçı. Tövbe etmiş eski bir insan kaçakçısı. Bugün Türkiye'den nasıl adam kaçırıldığını anlatmaktan çekinmiyor. Hatta insan ticaretinin inceliklerini içine bindiğimiz 5,5 metrelik teknesinde Yunanistan karasularına doğru giderken anlatıyor.
Balıktan gelmiştim. Balık falan ağ temizliyorduk. Böyle böyle de bizi de götürmüşsün, şu kadar para vereceğiz. Velhasılı götürdük yani Kos Adası'na doğru. Sahile yarım saat kala Yunan botu yakaladı beni. Geri dönmek istemediler. Sahil güvenlik mecbur kaldı tekrar bizi limana götürmeye. 3 gün teknede kaldık. 13, 5 çocuk, 8'i aile. 14 kişi yani benimle birlikte. 3 gün teknede yiyip içtik yattık.
Umut yolcularının Avrupa yolunda Türkiye'den sonraki durağı ise Yunanistan. Ancak Yunanistan'a ulaşmak da kolay değil. Kırık dökük teknelere bir de kaçakçıların insafsızlığı eklenince umutlar çoğu zaman trajik bir şekilde Ege'nin karanlık sularında kayboluyor.
Teyzem oğlu kayboldu, kardeşim de kayboldu. Onlar boğuldu, öldü. Onu bilmedim ki çıktım dışarıya ben kurtaranda baktım hepsi ölüp.
Türkiye'de 150 bin Türk lirası olan insan ticaretinin cezası Yunanistan karasularına geçtiğinizde 5 yıl hapisten başlıyor. Bu yüzden Yunanlılar da işi sıkı tutuyor.
İşte Yunanistan sınırlarını da bu teknelerle koruyor. Bunlar sahil güvenliğin elinde yer alıyor ve sayıları yüzü aşıyor. Şu anda gördüğünüzde bunlardan yalnızca bir tanesi. Ne zaman ki Türk sınırından buraya bir teknenin geldiği duyuluyor ya da duyumu alınıyor, hemen bu tekneler bekledikleri Yunan adalarındaki limanlardan harekete geçiyor ve son hızla ağır aksak gelen tekneleri yakalıyorlar. 24 saat gözetlenen kıyılarda yakalanan tekneler hemen gözaltına alınıyor. Suç aletleri, plastik botlar bir yanda, sönen umutlar diğer tarafta, göçmenler çeşitli kamplarda mahkemeye çıkmak için gün sayıyorlar. Bu arada devreye çoğu zaman PKK giriyor. Türkiye'yi kötülemek için yakalanan bu altın fırsat hemen değerlendiriliyor. Zaten Türkiye'ye geldiklerinde Irak'tan şikayet eden göçmenler bu sefer Türkiye'ye dönmemek için Türkiye'deki şartlardan şikayet etmeye başlıyorlar. Çoluk çocuk bu sefil yolculuğa çıkanların kimileri biz PKK'lıyız demekten geri kalmıyorlar. Tabii Yunanlı yetkililer de Türkiye'deki cezaların azlığını bildikleri için bu durumu farklı bir şekilde kullanmaya başlıyorlar.
Unless the appropriate authorities in Turkey will do something to stop the organizers from their side, all this illegal transfer.
Kuşkusuz asıl sorumlu olan bütün bu kaçış işini organize eden kaçakçılardır. Ancak Türk devleti de bu insanlara gereken cezayı vermediği sürece bu ölümlerden dolaylı da olsa sorumlu tutulacak.
Mahkemeler sonucunda Yunanistan kimi göçmenlere oturma izni veriyor, kimilerine ise belli bir süre tanıyıp Yunanistan sınırlarını terk et diyor. İşte o zaman göçmenler Ege kıyılarından Adriyatik kıyılarına doğru yeni bir kara yolculuğuna çıkıyorlar. Yolun sonundaysa buraya, Patra şehrindeki bu limana ulaşıyorlar.
İşte burası Yunanistan'ın Patra şehrindeki Patra Limanı'nın hemen arkasında yer alan tren, kullanılmayan tren vagonları. Burası Umuda yolculuğun kimileri için bir ara durağı, kimileri içinse sonsuza kadar bir son durağı.
İşte bir Avrupa ülkesinden göçmen manzaraları. Lağım borularının üzerine gerilen bir örtünün altındaki yaşam mücadelesi. Petra Limanı İtalya kıyılarının hemen karşısında bulunuyor. Bu limanın arkasındaki köhne tren vagonları ise göçmenler için yeni bir bekleme noktasını oluşturuyor. Gerçi onlar şimdi Avrupa'dalar ancak ne yemekleri var, ne üstlerine giyecekleri, ne de barınacak yerleri. Bu insanların hiçbir ülke, hiçbir örgüt umurlarında değil. Açlar ve çocuklarını büyütecek, karınlarını doyuracak yeni bir gelecek, yeni bir ülke arıyorlar.
Irak Avrupa'dan çok iyi ama ne savaş, siyaset sebebine hepimiz kaçtık.
Pişman mısınız peki buraya geldiğinizde?
Yok, pişman değiliz yani kurtardık, yani çocuklarımızı kurtardık, kendimizi kurtardık savaştan.
Hayal ettiğimiz Avrupa bu değil de yani bundan daha iyi olması gerekiyordu ama Böyle olduğuna da şükrediyoruz yine de.
Neresi olsa olsun ki biz hepimiz kurtulacağız buradan. Yani burada yaşamamız yani şeydeyiz yani kendimizi kaybetmiş bir durumdayız.
Bak, bak.
Bu insanlar Yunanistan'dan İtalya'ya ulaşsalar da yakalandıklarında şansları yok. İtalya kaçakları hemen Yunanistan'a iade ediyor. İşte bu yüzden göçmenler ya Roro seferleriyle Yunanistan'dan kaçmaya çalışıyor ya da Türk bandıralı bir geminin gelip sanki Türkiye'den geliyorlarmış gibi bu insanları Yunanistan'dan alıp İtalya'ya götürmesini bekliyorlar. Gerçi şu günlerde Türkiye biz geri alırız diyor ancak normal şartlarda Avrupa Birliği'nin kapısında bekleyen Türkiye ile birçok ülke arasında ikili anlaşma bulunmuyor. Çoğu Türk vatandaşı olmayan bu göçmenler Türk bandıralı gemilerde yakalanınca fatura da Türkiye'ye çıkartılıyor. Ve bu trajik yolculuğun sonunda göçmenlerin yıkılan hayallerinin altında zamanında gerekli tedbirleri almamış, yasal düzenlemeleri yapmamış Türkiye kalıyor.